Size çok güzel bir şarkı söyleyebilir miyim? Aşırı güzel ama sözlerine dikkat edin bak.
Söyle söyle. Tamam.
Yaran, yaran, yaran götürmün deline.
Oğlum oyuna yeni karakter gelmişti ama. Nerede bu? Oğlum hani amına? Nerede bu ananı sik? Of sonunda amına ko- Aleykümselam.
Aleyküm.
Size, size çok güzel bir şarkı söyleyebilir miyim?
Aleykümselam. Olur söyle. Söyle söyle.
Aşırı güzel ama sözlerine dikkat edin bak.
Yaran, yaran, yaran götürmün deline, götürmün deline. Yararım çok aşağım on kilo.
Kap bir şarkı bunu kim yazmış?
Nasıl kardeşim?
Mükemmel.
Oğlum bu şaheser amına.
Ben bayıldım şu an.
Ya kardeşim tam bir şaheser değil mi?
Çok güzel şarkı.
Ah!
Ayakta kalan son oyuncu.
Canım.
Ananı sik. Size süper bir parça daha gösteriyorum şimdi.
En kızım kapsana ya.
Mükemmel. Nasıl kardeşim?
Mükemmel.
Bayıldım.
Oğlum tamamıyla bir sanat eseri ya. Seç bir can, çok teşekkür ediyorum.
Adam değil. Uh, man uh, went to the here and we watch it bro.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà.
Yorum ne diyorsun götünden sik.
Bu ne oğlum? Bravo Sage, helal babo.
Az siktir Türkmüş.
Hala abi yarım saattir konuşuyorum ya.
Evet.
Duymadım oğlum. Ananı sik.
Kim ulan bu?
Ben senden razı oluyorum. Eğer böyle devam seni mutlayacağım.
Ha. Ha.
İyi dinle beni. Adım İrem. Adım
Yok.
Omen kardeşim çok haklı konuştun, seni destekliyorum. Az siktir bu şarkılı şey değil mi?
Miyavla vereyim. Ha benim klasiğimi çaldın. Ben ona şarkı dinleyecektim.
Ama ben de dinleyeceğim. Oğlum sen ghost almışsın kendine ama.
Tamam. E olsun.
Gel beraber dinleyelim. Gel. Gel gel köşeye gel.
Şey, atın bana Spike'ı, siz takılın.
Hop.
Nasıl attım ama?
Tamam.
Götünden girerim onu. Ben korkarım oğlum. Ah! Dur dur vurma vurma vur. Oğlum adam çok zararsız ya.
Bak ne var. Oha çok güzel.
Base'e bak Omen, sen base tarafına bak.
Omen ne amına koyayım.
Aa, şeyde çok. Omen kim lan?
Hay ananın amına koyayım.
İşaretim.
Hani anladın mı kardeşim espriyi?
Oo çok komiksin sen.
Arkadaşlar sizler anladınız mı? Ben anladım.
Oy yoru
Takılacaktım orada öyle.
Hı hı.
kardeşim o yağmacıyı at bakayım bana, bir götten giriş gerçekleştireceğim.
Oha.
Seç götünden sik. Eyvallah.
Sage ı, abla mı senin?
Ben senin pocket sage'in.
Abla evet.
Ne?
Ne Pocket Sage'in
Sage
Kim ablan?
misin?
abla.
Abla girsene.
İyi izle kardeşim.
Ablacım bak.
Ananı sik.
Açayım size gel.
Kaldırdım.
Oy, yoru baba pro otuz bir misin? At körünü ona, at körünü ona. Oy.
Hani zararsız lan bu yora? Bu yora hani yarar şey zararsız.
Oğlum az önceki el adamın götünden girersen adam da senin götünden. Kanka oraya T P'ni attın, körünü attın, ışınlandın anasının am.
Sprey at.
Ay.
Ne yapıyorsun oğlum?
O da kör attı.
<laughs> Ananı sikeyim, nereye geldin?
Bekle iki yüz I Q.
Yoru.
iki yüz mü?
Bu eli al yoksa sikerim seni.
Aa.
Ya Sinan Engin Mike Tyson'a karşı.
Aynen kanka.
Sinan Engin burada Mike Tyson'a bir şeyler saydırıyor.
Entry'ler nerede kardeşim?
Buradayım kardeşim, bekle.
Entry'ler nerede?
Ya yeter ya.
Ha tamam o zaman. Tamam.
Oy sikine bak.
Yeter ya. Artık gidin arkamdan ya.
Aç ulti. Aç.
Gerek yok kardeşim, rahat ol.
Of. Eyvallah.
Quaresma sıyrılır ondan çok rahat. Quaresma adamı göremedi. Quaresma açılıyor. Şimdi taktiği kes, taktiği kes, taktiği kes.
Taktik çalışma yapıyorum. Bir şey deniyorum. Rakibi şaşırtmak istiyorum belki.
Arkadaşlar İsmail Y K'nın bir şarkısı var, biliyor musunuz?
E sen yokken.
Şu mu kardeşim?
Gel.
Da bıçağın çok güzelmiş senin. O kadar güzel ki bak, o bıçak bana girse var ya sırıtmaz.
Evet teşekkür ederim.
Çok küçük bir aralık var.
Vur aradan. Aradan Bismillahirrahmanirrahim.
Ananı sik.
Kul huvallahu ehad.
<laughs>
Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Kul ezrabbin nas melikin nas. Amin.
Öleceğim bir daha, bir daha öleceğim.
Yok ölmedim bak. Gördün mü? Bir daha ölme sikerim ben. Bak daha dua bilmiyorum.
Ananı s- Yoru bir şey soracağım.
Hı.
Domates sever misin?
Severim.
Yoru kabuklu mu kabuksuz mu yiyorsun? Genel olarak hangisiyle yersin? Nasıl yersin?
Ben sana kabuklu yerim.
Unutmak öyle kolay mı sandın?
O elindekini at böyle almazsam götümü siksin.
Abdullah Hoca çok istiyor.
Ben kör attım.
Yürü ön.
Ananı sik.
Anladın mı İsmail'cim? Anladın.
İyi izle kardeşim ultiyi.
Aha, espri anladım.
Anladım. Aa. Ya senin babaannene <laughs>
Mı? Evet ulan.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad.
Düzgün oku duayı.
Kul ezrabbin nas melikin nas min şerril vesvasil nas.
Abi.
Allahu ekber.
Allahu Ekber. Ya yoru götün kardeşim, izninizle küçük çaplı bir e, sigara molası.
Helal sana.
Konuş artık.
Hocam ne diyorsun? Kime bugün ya? Bugün iyi miyim?
Bunlar beni götten siker.
Spike yerleştirildi.
Son anda var ya.
Uzak mesafe. Toroslar direkt. Arsenal hayatı City maçı.
Oğlum! İyi izle.
Unutmak öyle kolay mı?
Bir düşman kaldı.
Amına ki. Amına ki. Gel buraya. Yat aşağı. Sana mükemmel bir şarkı söyleyeyim mi şimdi? İyi dinleyeceksin abi, tamam mı? Sözlerde çok büyük anlamlar yatıyor.
Götürün deliğine taşağım on yarağım çok büyük taşağım on kilo.
Amına koy.
Çok güzel şarkı ya.
Kanka şarkının ismi yok, sadece bende var. Benim şarkım. Ananı sik. Çok özel bir parça kardeşim, atamam kimseye. Bir parçam daha var, mükemmel.
Köşeye döndüm, amcayı böldüm. Evet sonra yarrağı gördüm. Keşişlik soru sikim koy. Yarrak taşak yarrak taşak. Penisim adeta bir mahalle direği.
Tamam kardeşim, yeter bu kadar. Şimdi ciddiyet vakti biraz. İyi izle şimdi. Ananı avradını, asil buldum yerde.
Bu beni kesmez arkadaş.
Senin testis oranı biraz büyük gibi ya. Emboy oranı.
Kim?
Gözlerini kapatalım.
Ananı avradını yapma.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sik. Çok kötü götten yedik. Götten yedik çok feci hem de. Ah. Aha. Oy. Bela mı? Oy, Quaresma. Quaresma. Şimdi son el. Böyle alalım gidelim amına koyayım.
Zavallı.
Yat aşağı kardeşim sen. Başka kim var?
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler ki?
Siktir be. Alın da gidelim artık hadi amına koyayım.
Gizlice bakmak yok.
Ha, burada.
Bariyer kuruldu.
Chamber arkan chamber.
Bir düşman kaldı.
Tamam, sağ arka. Helal.
Amına kuruldum ya, yemin ederim var ya. Bu kadar yeter kardeşim ya, daha maça girmeye gerek yok. Neyse kardeşim, öpüldünüz, seviliyorsunuz, görüşmek üzere.